Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Gedik Yatırım'ın strateji raporu geldi. Rapor uzun bir rapor. Biliyorsunuz bu tarz raporlar çok uzun oluyor. Teması 2025 faizden borsaya geçiş dönemi diye bir başlık atmışlar 2025'in karşısına. Hemen gelin beraber birlikte rapora bakalım. Raporun bu kısımlarını geçiyorum arkadaşlar. Bu kısımları aşırı detay barındırıyor ve videomuz oldukça uzun olur bu kısımları da koyarsak. Şurada TÜFE verisine bakalım. TÜFE ile alakalı tahminlerine bakalım. %22 iyimser tahminleri var TÜFE ile alakalı. %40 da kötümser tahminleri var. TÜFE dediğimiz enflasyon doğrudan. Dolar TL olarak da iyimser tahminleri 40 TL. Kötümser tahminleri 47,5 TL. 2025 yılı tahminileri bunlar arkadaşlar. Şurada. Devam ediyoruz. Derecelendirme kuruluşları var biliyorsunuz. S&P, Moody's, Fitch. Bunlardan not artışı bekliyorlar. CDS'in 200 seviyesine geri çekilmesini bekliyorlar. Enflasyondaki düşüş trendine ilişkin daha somut bir görünüm ortaya çıkması halinde 200 baz puana doğru düşüşün sürebileceğini öngörmüşler. Ve bu durumda kurumlardan bir kademe daha kredi notunun artışının gündeme gelebileceğini düşünüyoruz diyorlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, burası önemli. Piyasalara dair beklentiler. Daha destekleyici bir döngünün eşiğinde olabiliriz. Karlar 2025 yılının ilk yarısında daha zayıf, 2025'in ikinci yarısında daha toparlanma evresine gelebilir demişler. Burada bu piyasaya dair beklentilerinde Gedik Yatırım hakkını şöyle teslim etmemiz lazım. Geçen seneki endeks tahminleri 10.300 seviyesiydi ve hemen hemen de Gedik Yatırım'ın tahmin ettiği noktadayız, işaret ettiği noktadayız. O zaman çok tepki gösterilmişti belki ama şu anda 10.000 küsürlerde olduğumuzu varsayarsak hemen hemen doğru bir tahminde bulunmuşlar diyebiliriz. Gedik Yatırım'ın 2025 endeks tahmini ise hemen onu da size söyleyelim. 13.033 seviyesini işaret ediyorlar ve yükselme potansiyeli olarak da %29'luk bir potansiyelden bahsediliyor arkadaşlar. Ancak demişler, uzun vadeli karlılık döngü ivmesinin yukarıya evrilmesiyle birlikte yıl içinde çok daha yüksek seviyelerin görülmesi mümkün. Uluslararası çarpan analizi uzun vadede %60'lık bir potansiyeli işaret ediyor demişler. Yani %60'lık bir potansiyel barındırdığından da bahsetmişler aynı zamanda. İşte yılın ilk yarısı biraz zayıf, ikinci yarısı daha güçlü bir beklentileri var. Devam edelim. Burada da geçen seneki işte dinamikleri detaylandırmışlar arkadaşlar.
Burası da aynı. Şurayı yine size aktarmış olayım. Ne demişler? Ancak Türkiye'nin geçen senenin başının tam tersine faiz düşüşü yaşayacağı bir döngüye girmekte olduğunu, bunun 2024'ten kalan düşük bazda dikkate alındığında yılın ikinci yarısında farklı bir resim ortaya çıkarabileceğini düşünüyoruz. 2025 için reel olarak %13 net kar, %4 FAVÖK artışı beklemekteyiz demişler. Bu da güzel. İşte biraz önce bahsettiğim 13.027 endeksin potansiyel, yükselme potansiyeli gidebileceği nokta. Bunlar da tavsiye ve hedef fiyatı değişiklikler. Yani bu model portföyü değil, tavsiye verdikleri şirketlerin hedef fiyatlarını değiştirmişler arkadaşlar. Şurada yeni fiyat, şurada eski fiyatı görüyorsunuz. İşte burada potansiyel getiriyi görüyorsunuz. Bu şekilde bir değişikliğe gitmişler. Onların buraya aktarımı devam ediyor bu tablolar. Bu sarıyla çizdiklerimde prim potansiyeli yüksek olanlar. Yine bu şekilde devam ediyor. Yine burada da aynı şekilde hedef fiyat ve tavsiye fiyat listesi. Burası da önemli. Varlık dağılımı. Arkadaşlar 8. ayın 8 2024'te Gedik Yatırım'ın varlık dağılımı şu şekildeymiş. Mevduat para piyasası fonu %50, Borsa İstanbul %20, DİBS uzun vade %10, gram altın %10 şeklindeymiş ve Eurobond da %10'muş. Şu andaki son portföyleri de şurası, şu kısım. Şu anda ne var? Gram altın 0, Eurobond 0, DİBS uzun vade %20, Borsa İstanbul %40, mevduat para piyasası fonu %40 şeklinde. Ne demişler? Özetle mevcut durumda tüm yatırımların TL enstrümanları değerlendirmesini tavsiye ederken hisse senedi sabit getirimli enstrümanlar dağılımımızı %50-50 olarak değerlendirdiğimizi söyleyebiliriz. Evet, buradaki dağılımın %50-50 yapmışlar. Ondan bahsediyorlar arkadaşlar. Model portföylerine geldik. Model portföyleri şu şekilde. En son Anadolu Grubu İş Bankası'nı çıkarıp Garanti ve TSKB'yi almışlar arkadaşlar. İşte burada en yüksek primle fiyatlanan, hedef fiyat verilen ise Kordsa. Kordsa biliyorsunuz güzel bir şirket ancak uzun süredir yatırımcısını üzüyor. Para kazandırmadılar. İnşallah diyelim 2025 yılı Kordsa'nın yılı olur. O şekilde arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.